Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda KuCoin borsasının yeni bir etkinliğinden bahsedeceğiz. Bayrama özel bir etkinliği var. Kişi başı beş yüz T L değerinde bir ödül dağıtıyorlar. beş yüz T L değerindeki ödülü nasıl alabiliriz? Nasıl bu etkinlikten faydalanabiliriz? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Biliyorsunuz ki Enteltürk kanalında kripto paralar olsun, e-ticaret olsun, İngilizce eğitim seti olsun, birçok konuda size yarar sağlayabilecek videolar çekmeye çalışıyoruz. Bu serüvende sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi hemen etkinliğe geçelim. KuCoin borsasının beş yüz T L değerindeki airdrop'una geçelim. iPhone on üç ve diğer başka hediyeler de veriyorlar bayrama özel ve Türk kullanıcılarına özel. İsterseniz onlara da bakarsınız. Ben bu sayfanın linkini videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Ama ben bu videoda sizlere nasıl beş yüz T L değerindeki ödülden faydalanabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Yani otuz dolar değerinde bir ödül var aslında. Kur oynak olduğu için beş yüz T L diyebiliriz. Etkinlik yayınlandığı esnada beş yüz T L idi yani bu kurun otuz doların karşılığı. Peki nasıl bu airdrop'a katılabiliriz? Gelin hemen kampanyadan biraz bahsedelim. Yeni kullanıcılar için ve daha önce herhangi bir şekilde KuCoin'de al-sat işlemi yapmamış olan kullanıcılar için bir airdrop bu. Herhangi bir K Y C zorunluluğu yok, o da aklınızda bulunsun. Etkinlik süresi sekiz Temmuz ile on sekiz Temmuz arası öğlen üçe kadar olacak ve etkinlik ödülleri de etkinlik bittikten sonra iki hafta içerisinde dağıtılacakmış. Şimdi yapmamız gerekenler, eğer KuCoin'e üye değilsek videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linki tıklayarak hemen KuCoin'de bir üyelik açıyoruz. Açtıktan sonra ilk kez minimum, minimum on beş dolar eş değerinde buraya bir para göndermemiz lazım ve bu gönderme ile e, ilk kez alım satım yapacağız ama bu alım satımlara göre, işlem hacmimize göre kazanabileceğimiz paralar da, yani bonuslar da değişiyor. Burada bir miktar bonus da, bonus da söz konusu, aklınızda bulunsun. Direkt çekilebilen bir para vermiyor. Hani beş dolar veriyor ama onun dışında bonus veriyor. Tamamdır. on beş dolar değerinde bir para yatıracağız minimum buraya ilk kez. Sonrasında da minimum on beş dolar değerinde al sat yapacağız. Peki neye göre biz bu otuz doları kazanacağız? O da şu şekilde işlem hacmine göre belirlemişler. Eğer on beş dolar ila yüz dolar arasında işlem hacmi yaparsanız on dolar kazanıyorsunuz. Vadeli işlem bakiyesi kazanıyorsunuz. Bu vadeli işlem bakiyesi de nedir? Sizin futures işlemlerde, türev işlemlerde, bakın şurada yukarıda gördüğünüz işlemlerde pozisyon açıp kazançlarınızı çekilebilir paraya çevirebileceğiniz bir bakiye bu. Hani size on dolar veriyor, diyor ki git işlem yap burada, kazanırsan Atıyorum on doları yirmi dolar yaparsan buradaki diğer o on dolar kazandığın on dolar senin çekilebilir paran. İster çekersin ister e, bu e, futures piyasalarda, türev işlemlerde pozisyon açıp kapatmaya devam edersin. Eğer yüz bir dolar ile beş yüz dolar arasında yaparsak yirmi dolar vadeli işlem bakiyesi veriyor. Yani futures işlemler, türev işlemler. beş yüz bir doların üzerine çıktığımız zaman ise yirmi beş dolar deneme bakiyesi ve artı beş U S D T çekilebilir bakiye veriyor. beş yüz bir doların üzerine çıkmak aslında kolay. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada sadece spot piyasalarda işlem hacmi yapmamızı istemiyor. Yani spot piyasalarda olsaydı bizim buraya en az beş yüz dolar atmamız gerekiyordu ve beş yüz dolarla bir kere al bir kere sat yapmamız gerekiyordu. Ama marjin işlemler de, yani futures işlemlerde şurada gördüğünüz türev, türev işlemler, vadeli işlem klasik mesela burada tıkladığınızda gidiyorsunuz. Kaldıraçlı işlemler de geçerli. Yani biz buraya sadece yüz dolar atsak, atıyorum yüz dolar ile beş x ile pozisyon açıp kapatsak ilk yere otomatik olarak ne yapıyoruz? bin dolarlık bir hacim elde ediyoruz ve hem bu yirmi beş dolarlık deneme bakiyesini elde edebiliyoruz hem de bu beş dolarlık çekilebilir bakiyeyi elde edebiliyoruz. Aslında bu kadar basit. Bunları gerçekleştirdikten sonra şurada bir form var, bakın buraya tıklayın. Tıkladığınızda sizi böyle bir sayfaya atacak. Burada bu formu doldurmanız lazım. KuCoin U I D e, kodunuzu girmeniz lazım. Onu da nereden gireceksiniz? Bakın buradan gireceksiniz. E, üyelik aldınız, e, parayı attınız, işte açtınız hesabınızı. Hemen şurada bakın şöyle geldiğinizde profile şurada U I D yazıyor, gördünüz mü? Bunu buradan kopyalayın. Gelin buraya yapıştırın ve formu gönderin. Dediğim gibi daha öncesinde KuCoin hesabınız varsa ve herhangi bir şekilde al sat işlemi yapmadıysanız siz de katılabiliyorsunuz. Ama hiçbir şekilde KuCoin hesabınız yoksa her türlü zaten katılabiliyorsunuz. Herhangi bir K Y C zorunluluğundan bahsetmemişler. Gördüğünüz gibi etkinliğin, etkinliğin bitiş tarihini de söyledim. Burada bakın marjin işlemler, yani vadeli işlemlerden de bahsetmiş. Ee, örneğin yüz dolarlık vadeli işlemlerde ana bakiyenizle üç, üç x kaldıraçla üç x kaldıraç kullanarak bir B T C işlemi açar. Ardından kapatırsanız işlem hacminiz üç, e, çarpı iki altı yüz dolar yapıyor. Otomatik olarak siz ne yapıyorsunuz? altı yüz dolarlık bir işlem hacmi yapıyorsunuz. Tekte. Gördünüz mü? Yani toplamdaki hacminiz, hacminiz altı yüz dolarda olduğu için yüz dolarla üç x kaldıraçla işlem açıp kapattığınız için buradaki yirmi beş doları da kazanıyorsunuz. E, vadeli işlem bonusu bu, çekilebilir değil. Yani isterseniz bununla yine türev işlemlerde pozisyon açıp kapatabilirsiniz. E, ve, e, pozisyon açıp kapattığınızda herhangi bir kar elde ederseniz de bu yirmi beş dolar ile karınızı da otomatik olarak çekilebilir olarak çekebiliyorsunuz. Ve üstüne beş U S D T'de çekilebilir bir bakiyeniz oluyor. Bu kadar basit. Başka ödüller de var. iPhone vesaire olmak üzere. Bu sayfaya bırakacağım.
Bunu incelersiniz isterseniz. Diğer ödüllere de katılırsınız. Ama benim anlatmak istediğim buydu. Bayramı Türk kullanıcılarına özel bir airdrop düzenlemişler. Lütfen bu formu doldura tıklayıp şu bölümde U I D'nizi yapıştırıp göndere tıklamayı unutmayın. Bu gerçekten önemli, bu Google formunu göndermek. Ee, başka söyleyebileceğim bir şey var mı diye düşünüyorum etkinlikle ilgili. Sadece Türkiye'ye özel olması güzel. Kullanıcı sayısını azaltıyor. Herhangi bir ödül havuzundan bahsetmediler diye biliyorum. Bakmıştım buraya. Evet, bahsetmemişler. Yine baktığımda bunu görüyorum. Ha, bir de şöyle bir durum söz konusu. Bunu söylemeden geçmemek lazım. Yatırma, bakın üçüncü maddeyi okuyorum. Yatırma ve alım satım işlem, işleminin ardından hesapta etkinlik bitimine kadar en az be-, e, belirtilen minimum yatırma tutarı olan on beş dolar değerinde bakiye tutulmalıdır. Yani ne zaman bitiyor etkinlik? Hemen gelelim buraya. on sekiz Temmuz'da bitiyor. Şöyle yapacaksınız. Al satınızı yaptınız. E, kualifike oldunuz. Yani ödülü alabiliyorsunuz artık. Tamam. Bu, burada herhangi bir şekilde vasfınızı elde ettiniz. Ödül kazanabilme hakkını kazandınız. Ama hesabınızda, yani kendi KuCoin hesabınızda minimum on beş dolar tutun lütfen arkadaşlar. on beş doları da ne zamana kadar tutacaksınız? on sekiz Temmuz saat on beşe kadar tutacaksınız. Zaten etkinlik bittikten sonra da bir hafta içerisinde veya iki hafta içerisinde ödülleri de dağıtacaklar. İsterseniz o kadar da tutabilirsiniz. U S D T olarak tutabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ee, evet, bunu da söylediğimize göre herhangi bir önemli bir şey kalmadı diye düşünüyorum altını çizmemiz gereken. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir kampanya yapmışlar. KuCoin bugünlerde gerçekten aktif çalışan ve iki bin yirmi iki yılının en çok, e, üye elde eden borsalarından biriymiş. Geçenlerde bir haberde görmüştüm. Eğer katılmak isterseniz detaylar bu şekilde. Videonun aşağısına açıklamalar kısmına hem bu formun linkini bırakıyorum hem de bu etkinlik sayfasının linkini bırakıyorum. Oradan okuyup siz de detaylara bakabilirsiniz. Diğer detaylara da bakabilirsiniz. iPhone on üç vesaire hediye ediyorlar. Ee, hem de üyelik linkini bırakıyorum. O, o linke de tıklayarak üye olabilirsiniz ve böylece yüzde yirmide komisyon indiriminiz olur. KuCoin'de haberiniz olsun. K Y C zorunluluğundan da bahsetmemişler ama ben olsam K Y C'de yapardım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.